Sevgili dostlar, yine spontane böyle çalışmadan etmeden içimden geldiği gibi. Gündüzüm seninle, gecem seninle, beyhude geçti bu ömrüm derdinle. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Sevgilim saçları zannetme solmaz. Dünyada sevenler bahtiyar olmaz. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkımı bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım.